Bu bağ ishini, bu bağ ishini. Sayran etseń óziń bilan sáwdigim.
Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile Gönüllülük Hizmetleri Müdürlüğü olarak bizler e, kültür, sanat, edebiyat alanında pek çok çalışmalar yapmaktayız. Bu çalışmalarımıza bir yenisini daha kattık. Bu da e, Kültür Günleri e, başlıklı bir e, programımız. Bugün ilkini gerçekleştirdik. Özbekistan Kültür Günü olarak bugünü değerlendirdik. Ve bundan sonra her ayda bir ülkenin hem tanıtımına hem kültürüne katkı sağlayacak, oradaki değerlerimizi anlatmaya katkı sağlayacak programlar icra edeceğiz inşallah. Programımız Özbekistan'ı tanıtmakla başladı. Daha sonra Özbekistan'dan gelen çok kıymetli sanatçılarımızın sanata dair paylaşımları oldu. Ve bu gördüğünüz bir mekanda, buradaki mekanda da Özbekistanlı sanatçılarımızın sanat eserlerinin ve Özbekistan'a dair objelerin yer aldığı bir sergi açtık. İnşallah bir ay sonra da başka bir ülkeyi tanıtmak üzere yine sizleri bir mekana, KAGEM'e bekliyoruz inşallah.